Sayın Ahmet Akgül Hayat izleyenlerim, bir niçin alınır, niçin alınmaz serimizde bugün 2014 model 1.4 TSI Comfort Line 122 beygir 200 tork Passat'ı inceleyeceğiz. Aracımıza yavaş yavaş yaklaşalım. Evet, göründüğü gibi çok güzel dizayn etmişler. Konsol harika. Vitesler güzel. Evet, geniş bir hacmi var. Yola hakimsiniz. Gerçekten Passat bu işi güzel yapmış Volkswagen grubu. Standart saatleri falan hepsi güzel bir şekilde böyle. Şimdi arka tarafa da bir bakalım hızlıca. Evet, aradaki mesafeyi de biraz sonra bakacağız. Koltuk dizaynı güzel. Cengiz Hocam, telefonu bir tutar mısın? Kamera değişimi yapalım isterseniz. Evet, şimdi ben buraya yaklaşıyorum arkadaşlar. Evet. Cengiz Hocam telefonu tuttu. Şu anda bayağı iyi bir mesafe var. Yaklaşık 5 parmak kadar. Mesafe de bayağı iyi. Diz mesafemiz de güzel. Bir de yan tarafta makam var. Makamda da rahat bir şekilde görüyoruz. Evet, buradan da arka tarafa ulaşabileceğimizi Cengiz Hocam söyledi. Bagaja buradan da giriş yapabiliyorsunuz. Gerçekten güzelmiş. Çok teşekkür ediyorum Cengiz Hocam. Kamerayı tekrar sizden alalım. Evet, Yakup Hocam da bagajı açtı. Bagaj gerçekten çok güzel, geniş, ferah bir bagaja sahip. Bagaja bayağı valiz doldurabilirsiniz. Kenarlarda gördüğünüz gibi bayağı cepleri falan da mevcut. Yalnız bu araçta tüp biraz bagajı kısaltmış gibi, daraltmış gibi gördüğünüz gibi ama çok da bir daralma yok. Gerçekten Passat'ın bagajı çok geniş. Kenarlarda da böyle cepleri de var. Harika stepneyi de buraya takmışlar. Buradaki kollardan ise Cengiz Hocam beyanına göre hiç ön tarafa geçmeden koltukları indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları kendinize doğru çektiğinizde koltuklar kendiliğinden inmiş oluyor. Burada stepne havuzunu gördük. Stepnemiz de gayet güzel, mantıklı bir şekilde yerleştirilmiş. Oradaki boşlukları da kullanabilirsiniz. Cengiz Hocam'a arabası hayırlı olsun diyerek hemen sürüşe geçiyoruz arkadaşlar. Bizi izlemeye ve takipte kalmaya devam edin. Abone olmayı unutmayın. Sayın Ahmet Akgül Hayat izleyenlerim, 2014 1.4 TSI Comfort Line Passat'ı şu an test edeceğiz. Ben hocalarıma bırakıyorum.
Evet, değerli Ahmet Akgül'le Hayat izleyenleri, şu an aracımız 2014 model 1.4 TSI 122 beygir gücünde. Doğru mu Cengiz Hocam?
Aynen öyle.
200 tork ve 150 bin kilometre civarında bir araç. Hatasız fabrikasyon bir araç. LPG montajı da yeni yapılmış. Şimdi aracımızı küçük bir teste çıkartıyoruz. Hem özellikleri hem de performansı hakkında Cengiz Hocam bize bilgi verecek.
Bu Comfort Line paket. Comfort Line pakette yağmur sensörü, aynı zamanda far sensörü, auto hold var, cruise kontrol var. Aynı zamanda bunda F1 vites var DSG'ye ek olarak. Yani otomatik manuel F1 denilen direksiyondaki vitesleri biz de kontrol edebiliyoruz. Otomatik start stop var. Auto hold var. Başka ne diyebiliriz?
Şerit takip falan var mı Cengiz Hocam?
Şerit takibi yok.
Ön arka park sensörlerimiz var.
Ön arka park sensörleri var. Elektronik, aynı zamanda otomatik el freni var.
Şunu da ekleyelim. Volkswagen grubunun satış politikası herhalde. Araba Comfort Line olmasına rağmen her Comfort Line aynı özellikte pakette olmuyor.
Değil. Olmuyor. Bazı Comfort Line'lar sanki Highline paketine yakın. Bazı Trend Line'lar da Comfort'a falan yakın oluyor. Çünkü bunlar satın alınırken her pakette 12 farklı seçenek sunuluyor. İnsanlar istediklerini eklettirip istediklerini çıkarttırabiliyorlarmış satın alırken. Yani Volkswagen grubu aslında her bütçeye ve her zevke hitap etmeye çalışarak bütün insanları potansiyel müşteri tutmaya çalışıyor. Böyle bir politika izlemişler.
Evet, araba yapıştırıyor şu an.
Şöyle biraz bir bakalım.
0-100'ü fabrika verisi 10 saniye. Camı kapatırsak biraz ses var. Evet. Bu çok güzel. Ön camı da kapatırsak Yakup Hocam
Hiç motor sesi yok hocam.
yalıtımı anlayabiliriz.
Evet.
Evet, şu anda konuşmalarımız çok net bir şekilde anlaşılıyor.
Net.
Dışarıdaki sesi, motor sesini tamamen kesti. Zaten Passat'ın D segmenti bence en güzel premium özelliği yalıtımı.
Evet.
Motor sesi ve rüzgar sesi yok denecek kadar az. Yalnız 140 üzerinde hafif bir rüzgar sesi geliyor. O da ister istemez normal yani 140 üzeri hızlarda.
Peki Cengiz Hocam, sizi bu arabaya almaya iten sebep neydi? Bundan önceki aracınız neydi?
Bundan önceki aracım Octavia'ydı. Yine sizinle bir tanıtım yapmıştık. Niçin alınır, niçin alınmaz diye.
Evet.
Octavia'dan çok memnundum. 15 yıl kadar kullandım. Ama artık hem yaşlandık hem biraz daha D segmenti olsun. Biraz daha teknolojinin nimetlerinden faydalanalım tabiri caizse.
Evet.
Otomatik tercih ettik.
Allah hayırlı eylesin.
Amin.
Kazasız belasız eylesin. Evet, bu arada değerli izleyenlerimiz, bugün Mevlid Kandili, izleyen herkesin Mevlid Kandili'ni de buradan kutluyoruz, tebrik ediyoruz.
Klimayı aktif edebiliriz. Çevirerek. Evet.
Bu araç için ayrıca ne ekleyelim Cengiz Hocam? Şunu da ekleyelim. DSG'nin titremesine falan dikkat edelim alırken.
Evet.
Doğru mu?
Yani kavramanın vuruntu yapmaması lazım. DSG'nin özelliği zaten konforlu bir otomatik olması.
Evet.
Aslında tam otomatik değil. Bunlar robot, yarı otomatik geçiyor. Ama DSG konforundan dolayı tercih ediliyor. Eğer vuruntu yapıyorsa bu kavramasında veya içerisindeki basınç tüplerinde problem var manasına geliyor. Çalışırken de motorda bir de yüksek gürültülü sesle çalışıyorsa bu da trigger zincirinde bir sarkma oluştu anlamına geliyor. Bunlara dikkat etmek lazım alırken. Şunu da ekleyeyim. Bu arabayı ben Maraş Elbistan'dan getirdim. Gelirken LPG'de 13 litre LPG yaktı.
Kaç kilometre yolda hocam?
220 kilometre.
220 kilometre, 13 litre ve tüp değil mi? LPG yakmış.
Evet. 13 litre LPG ile geldi.
Burada isterseniz bir de F1'i de deneyelim. Vites kolumuzu sağ tarafa aldık. Doğru mu?
Evet. 5'ten 6'ya geç diyor.
Şu an 5. viteste gösteriyor. İstersek
Evet.
6. vitese alabiliriz. Devri çok yükseltmeden. F1 viteste de neler var? Biz yükseltebiliriz. Yükseltmemiz gerekir. Düşürmek istersek kendisi frenle düşürebilir zaten.
Evet.
Kendimiz de manuel olarak istersek düşürebiliriz.
Şöyle bir şeye şahit oldum. Gelirken bayağı engebeli dik rampaları, yokuşları olan, hatta falan filan geçidi diye rakamları yazdığı dik sırtlar oluyor ya.
Evet.
Oralarda hem hiç rampayı hissettirmedi, hem böyle manuele alıp da sabit hızlarda DSG yormadan ihtiyaç da hissettirmedi. 1500 devirde 200 tork bence gayet yeterli. Yani basınca arabayı alıp keyifle sürdüren, hiç insanı yormayan Bir motor ve şanzıman seçeneği var.
Motoru kaç beygir?
Onu da ekleyelim.
Bir daha tekrar edebilir miyiz?
1.4 TSI 122 beygir ama 200 tork.
Vites kolundan değişebiliyor muyuz ileri geri vurdurarak?
200 tork.
Yani hiç deneme.
Çünkü burada artı eksi modu var.
Evet.
F1 burada. Buradan da bir deneyelim isterseniz. Şimdi 6. vitese çekeceğiz. 7'den çekecek mi? Evet. Buradan da 6'ya çektik. İsterseniz şurada ekranı takip edin. 5. Burada yine araç hareket halinde manuel olarak kullanabiliriz. D'ye geçebiliriz.
6 oldu.
Otomatiğe geçti.
Otomatiğe geçtik. Araç kendisi kontrol ediyor artık.
Bizim okul civarına geldik. Ufak bir rampamız var ama yine de yani arabamızda da şu anda 3 kişiyiz. Rampada ufak test yapmış olabiliriz.
Değerli dostlar, sizler de bu araçtan almak istiyorsanız yorumlara merak ettiğiniz soruları yazabilirsiniz.
Sayılır, test sayılır yani.
Cengiz Hocam kesinlikle yanıtlayacaktır.
Aracımızı şöyle küçük bir rampaya artık ikinci viteste
Göstergeyi biraz daha yakından alabilirsin.
Evet arkadaşlar, araç gerçekten gaza bastı mı yapıştırıyor hocam. Allah hayırlı eylesin.
Amin. Allah kaza bela
Kazası belası sürüşler diliyoruz.
tekerini hayra koştursun.
Tekerini hayra koştursun.
İnşallah cihada yorsun.
Amin. Amin. Evet değerli izleyenlerim, sizler de amin dediğinizi bizler buradan duyuyor gibiyiz.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Evet, gerçekten araç yokuşta bile yapıştırıyor arkadaşlar.
güle güle kullanın hocam.
Bir de şu döneceğimiz şuradaki rampa dik.
Evet. Bir 15-20 derecelik açı var orada herhalde.
Evet, 20 dereceye yakın. Biraz kısa ama yine de dönüşte olduğu için yani benim misin diyen arabayı ikinci viteste zorluyor burası. Bayağı bir.
Bakalım burada nasıl bir sürüş olacak. Rampamız burası arkadaşlar.
Evet.
Evet. Araba bana mısın demiyor. Maşallah hocam.
Şu an ESP devreye girdi zaten. Patinaj.
Evet.
Sürüşü izin verdiği için Cengiz hocama, sürüş yaptığı için de Yakup Çetin hocama çok teşekkür ediyoruz. Diğer içeriklerde buluşmak üzere.
Cengiz hocama hayırlı olsun diyoruz.
Evet.
Hayırlı günlerde kullansın inşallah.